Münafığın özelliği içerideki bilgiyi küfre taşımasıdır. Mesela küfür daha açıktır, merttir küfür o yönüyle. Mesela açıktır, ben senin düşmanınım der. Karşısına geçer, göğüs göğüse mücadele. Ama münafık kahpedir. Ben Müslümanım der, gelir içeriden bilgiyi alır, gider küfre ve Müslümanların zıtlarına onu aktarır. Ve kahpeliğine yine devam eder. Müslümanın yanına yine gelir, ben Müslümanım der. Onlara da ben de sizdenim der. Yani Allah ayette diyor ki şeytandan Allah'a sığınırım. Ne sizdendirler ne onlardandırlar diyor Allah ayette. Ya onlarla da geçinemiyorlar. Yani küfürle de onlar geçinemezler. Yani kalpleri parça parçadır diyor Allah. Kalpleri parçalanmadıkça da diyor, yani ölmedikçe de bu şeyden vazgeçmez diyor. Ancak Allah onlar için ölüm vaat etmiş. Onların eceli geldiğinde, öldüklerinde, cehenneme gittiklerinde bu şey durur diyor Allah. Azgınlıkları durur diyor. Münafık özel yaratılmış. Yani şeytanın en gelişmiş, en aşağılık vasfını taşıyan varlıklardır münafıklar. Allah ayette onlar için diyor, onlar kendilerinin iyi iş yaptıklarını zannederken diyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Yani onlar kendilerinin çok akıldane olduğunu, çok doğru yolda olduklarını düşünerek yapıyorlar. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da Dırar Mescidini kuran ahlaksızlar yani çok isabetli hareket ettiklerini düşünüyorlardı. Mesela evimiz açıkta diyorlar, Peygamberi bırakıp gidiyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Veya savaşmayı, mücadele etmeyi bilsek sizlerle gelirdik diyorlar. Yalan söylüyorlar. Allah onların yalan söylediklerini Allah bilmektedir diyor. Kendileri de biliyorlar. Onlar ki söz verip bağlandıktan sonra Allah'a verdikleri sözü bozarlar. Allah'ın niyetini yerine getirmesi, emrettiği şeyi koparırlar. Mesela namazdan vazgeçiyorlar, oruçtan bahsediyor, Allah'ın dinini yaymaktan, güzel ahlaktan vazgeçiyorlar. Ve yeryüzünce bozgunculuk yaparlar. Bu sefer de Müslümanların aleyhine faaliyete başlıyorlar bu sefer. Yani şeytan etkisiyle. İşte zarara uğrayanlar onlardır diyor Allah. Tabi zararın ne olduğunu ahirette anlayacaklar.
Evet.
Münafık kahpedir. Yani kendini gizler, Müslümanların içine girer. Onlarla ilgili sanki böyle yakın bir bağı varmış gibi göstertir. Sonra gider alçakça Müslümanların aleyhinde faaliyet yapar. Onları köşeye sıkıştırmaya kalkar. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem öyleydi münafıklar. Çok kahpeydiler. Resulullah'ın yanında onu seviyor gibi dost görünüyorlar. Dışarıya çıkıyorlar. Aleyhinde konuşuyor. O ne demişti derler diyor. Ayet var. Hatta bir kısmı diyorlar, biz diyorlar eğer mücadele etmeyi bilsek sizden beraber geliriz ama bilmiyoruz diyorlar. Halbuki çok iyi biliyor. Çıkarı olmadığı için. Mesela bir kısmı diyor ki hava çok sıcak diyor. Bu sıcakta diyor faaliyet olur mu ki diyor. Ama bir para versem, bir çıkarı olsa yapar.
Bir münafık karaktersizliğini Kur'an çok çok detaylı anlatır. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında bunlar ayrı bir mescit edindiler. Hatta burada namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. Yani Müslüman görünüyor. Ama kahpe adamlar, ahlaksız. Yani Allah yasaklıyor o mescide hiçbir şekilde namaz kılmayın, hiçbir şekilde o mescide gitmeyin diyor. Yani amaç Peygamber Efendimiz'e olan saygıyı ve sevgiyi yok etmek, ona bağlılığı yok etmek ve Müslümanları bölmek. Onun için münafıklar dünyanın en aşağılık varlıklarıdır. De ki davranış bakımından en çok hüsrana uğrayacak olanların size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekten güzel iş yapmakta sanıyorlar. Bu münafıkların bir özelliğidir. Kur'an buna işaret ediyor. Bakın de ki davranış bakımından en çok hüsrana uğrayacak, en çok diyor ama hüsrana uğrayacak demiyor. En çok hüsran. Çünkü münafıklar cehennemin en dibindedir. En büyük belaya duçar olacak olanlardır. Mehdi'nin cemaatinde de biliyorsun münafıklar çıkacaktır. Ahir zamanın en azılı münafıklarıdır onlar.
Evet.
En çok hüsrana uğrayacak olana size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken kendilerini gerçekten güzel iş yapmakta sanıyorlar. Kendilerini böyle muttaki gibi göstertiyorlar. Mesela ayrı bir yapılanma oluşturuyorlar. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı inkar edenlerdir. Artık onların yapıp ettikleri boşa çıkmıştır. Kıyamet gününde onlar için bir tartı tutacağız. İşte inkar etmeleri ayetlerimi ve elçilerimi alay konusu edinmelerinden dolayı onların cezası cehennemdir.